Evet arkadaşlar, ilk golün ilk bölümünde karşınızdayız. Onayladık. Yanındaki Ali, bu Ali. Ali bak benim takıma bakar mısın bir?
Bir dakika.
Azman var.
Sanki biliyorum.
Ali benim takıma bakıyor şu anda. Hadi Ali, hazırlanayım mı? Ne yapayım ben?
Hazırlan.
Hazır. Arkadaşlar ilk bölümde sadece bu maçı yapıp bitireceğiz. Yani. Başka ne yapacak ki? Takım falan seçtik. Böyle yılbaşına özel bir tane şey varmış arkadaşlar. Uzman kart paketi falan. Biz onları aldık. Evet arkadaşlar aldık. İsteyen Ali izleyebilir arkadaşlar tepeden. Ali F10'a bassana.
Tamam.
Yani izleyebilir isteyen. Ve maç başladı. Ronaldo'dan Afli'ye. Afli atamadı. Fernando Torres. Ali şu spiker sesini kıssan diyorsun. De Gea. Ali bir dakika, Ali mola iste lan. Bütün sesleri kısak.
İstedim.
Bütün sesleri kısak. Ben de bam gibi sesler çıkıyor. Korner.
Uf, daha şey oynuyoruz ya. Bir dakika.
Özellikler, ses. Ali hepsini kıs. Tamam. Ben kıstım.
Bir dakika.
Hepsini kıs. Spikeri de kıs.
Tamam.
Bir ikimiz konuşacağız ya. Oyuna devam. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi aha, aha, aha.
Hadi.
Direkt kaleye bir şut. Direkt. Ara foul lan, ne foul Allah aşkına, devam ettirsen artık. Nagihan susar mısın? Video çekiyoruz da. David Silva. Ali çok ses geliyor çıkırt çukurt ya. Ali'nin uzman oyuncusu ortasını açtı. Direkt dışarı çıktılar Hasan.
Senden çıktı.
Ana Ali uzman oyuncusundan koymuş hemen şerefsiz. Tut lan. Adamısın. Koş Xavi. Atması da. Koçumsun. Aa, Ronaldo koş. Depar attın. Adamsın. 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 Dibisinler adamın dibisin. Aman. Şöyle şöyle. Ağzı bozmayak şimdi.
Hadi oğlum. Messi.
Xavi. Xavi. Neymar. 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 Astır.
Busquets.
Xavi. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. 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 Gol! Cristiano Ronaldo. Golünü attı yine.
SC var.
Tamam. Ben Ali bak, bende Junior Neymar çıktı. Junior çıktı. As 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 as. Al lan. Hadi kay. Anam anam. Elleme. Ah tamam, foul yokmuş, elleyebilirsin. Uf. Oha, adamı yerden yere yapıştırdılar. Koş lan. Benim de uzmana ayağına top değmedi lan.
David Silva. Silva'dan önce Junior Neymar. Junior Neymar alamadı. Hadi koş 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 koş. Adamsın.
Hadi ya, ben fazla ses çıkarmıyorum maç yaparken. Hadi.
David Silva.
Anam.
Arkadaşlar onlar 1-2 maçlık değil yani. Sürekli duruyor uzmanlar. Yani bilenler varsa goleyi bu işlerden anlarlar yani. Messi gol! Astı lan çocuk.
Vurdu tuttum.
Boru çıktı. Ali golü izle izle izle. Bekle izle. Güzel çıktın çünkü. Güzel golleri arkadaşlar izleyeceğiz. Ama DK'da böyle enler falan olsa o topu yakalardı. Lan ya sussunlar şunlar ya. Çok gıcık sesler çıkartıyorlar. Ya Ali sussunlar bak. Ardından hemen.
Hadi.
Ya sussunlar bak.
Hadi sus. Allah'ım yarabbim ya.
Video.
Gidin size be.
Alex Sanchez. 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 Koş lan Silva. Ne oldu lan, korktun mu Silva mı? Ananı yerim. Nereye kadar attı lan o top böyle? Koş lan, koş lan, koş lan, koş lan Xavi. Torres geldi at pasına. Aman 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 aman. Deparını atsaydım ya abicim. Ay, ay, ay. Ananı satayım ya. Arkadaşlar gole işte böyle bir şey yani. Söylemiştim ben Ultimate çekerken zaten gole serisi gelebilir öyle böyle bir şeyler demiştim ama az çok. Junior koş lan al o topu. Cristiano Ronaldo. Zaten Ali kendi ceza sahasını fazla geçemiyor ki. İlk yarı ne ara bitti lan?
Tabii oğlum.
Ah elim. Elimi kütlettim. Bu yaz bir. Allah'ım ben senin adınım var ya. Somon. Ahu. Aldık. Ya ne yaptın be? Lan Messi de bebek gibi var ya.
Kale yok.
Karşısında uzman oyuncu var. Gol! Amına koyayım yeniliyor.
Vuru.
Geç geç. Aynı golün bir benzeri geç.
Ama güzel gol.
Geç lan.
Sen demiştin ama.
Tamam izle. Göreceksin oğlum sen. Ben sana acıdım ya öyle. Oyuncularımın bir özel hareketleri gelse göreceksin.
Sanki bizim plan var da.
Şu Junior'ı kanat forvet oynattım da. Şimdi Neymar'ın göre şey yaparım ben Neymar'a.
Arkadan kayıyor şerefsiz Ali. Oğlum şerefsiz misin lan sen? Ananı satayım. Vurdurmadı lan.
Hadi Messi.
Lionel Messi. Uf, kayamadım. Kaydım da işte kaymadı. Oha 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 lan, kaleden kaleye mi oynuyoruz? Ali sen de of, ezik kalecin var ya lan. Ezik lan, bir de benimki normal var ya. Ronaldo, Cristiano Ronaldo, güzel çalımlar Ronaldo. Ronaldo'nun frikik kullanırken arkadaşlar bir duruşu var var ya, akıllara zarar.
Hadi oğlum.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi be, gol be. Junior Neymar attı lan. Geç bak, bu güzel değildi. Ama 3 4 kişinin arasından sıyrıldı adam. O yönü güzeldi. Ali hemen uzman oyuncusunu atıyor. Şerefsiz ya. Allah, benim de uzman oyuncum var lan. Ama hiçbir işe yaradığı yok.
<laughs>
Var ama sadece süs. Yani ayağına iki kere ya top geldi ya gelmedi. Ronaldo bravo kurtardı.
Bravo.
Bravo sana lan. Ya da dur orada. Lan vursan artık. Anam, ani bir atak şansı olabilir mi? Koş lan! Koş lan! Koş lan! Koş koş hadi. Aman aman. Uzatmalar var değil mi Ali?
Evet.
Tamam.
Kim bu kaleci ya?
De Gea. Ama normal De Gea yani. Ender falan değil. Özel bile değil. Junior Neymar. Junior Neymar. Junior koş lan. Ne koyayım, vur.
Hadi oğlum.
Hadi oğlum. Hadi be. Koçumsun be Ronaldo. Hadi Neymar. Geç ortaya. Orta. Neymar. Lan oğlum adam mısın lan sen, kaça kaç dalıyor?
Sen de dal.
Nasıl?
Böyle. Ha.
Ah, kayamadım. Dokunsam var ya. Ronaldo. Efli koş. Hadi. Adamımsın.
Hadi oğlum.
Hadi lan.
Ver arabasını. Torres ver pasını. Ah geçtim.
Hadi Marcelo. Hadi hadi Junior. Hadi lan koş be.
Hadi anam yememem lazım.
Lan oğlum be. Yorulmasaydı var ya bir de. Bir de ya, keşke takım ruhum olsaydı. O var ya, o uzmanı ben.
Bu maç uzatmalara gider gibi gözüküyor ama hadi neyse.
Ah, devam etse. Devam etse gol atacağım.
Tepede arkadaşlar şurada Ali'yi görebilirsiniz. Ali'nin nasıl oynadığını, nasıl bir mallıklar yaptığını falan. Noel Baba kostümü giymişler. Ben beyazım. İlk defa beyazla oynuyorum.
İlk defa.
Aynen ilk defa. Ronaldo!
Bravo sana.
Ali penaltılara götürek mi lan? He?
Bilmem artık. Mücadele et. Git.
Of ne orta açtın lan. Koş koçum benim be. Of. Adam çok yavaş bir de güçsüz ya. Uzman.
Pique.
Hayır Silva.
Ha, benim oyuncu senden olan Pique.
Gol mü değil. <laughs> Noel Baba şarkısı süper. Koş Neymar.
<laughs>
Koş lan. Koş. Gol. Ananı satayım. Keşke arkaya pas atsaydım.
Ah.
Vuramadım mı? Anam. Oha lan ne oluyor adamına?
Oyuncu delirdi.
10 dakika olmuş mudur lan?
Bilmiyorum.
Baş ilk şeyler yani 3, 6, 9, 10 dakika rahat olmuştur. Ama Ali penaltılara gitsin mi lan? Zaten şurada kalmış birkaç dakika ha. Ali.
Bana ne oğlum?
Lan siktir git amına koyayım. Alcayt. Biraz sessiz. Biraz çocuk sesleri çıktı da arkadaşlar yani kusura bakmayın. Ali ben bu penaltılara bırakacağım lan bu maçı. Göreceğiz oğlum.
Yes.
Ay penaltılara kalsın be. Ali. Ali penaltılara kalsın oğlum be. Gıcıksın lan.
Ah.
Lan kaç gösterdi alo.
3.
Atayım mı? Atayım mı? Atayım mı? Nasıl vurdu lan öyle? Uçurt uçurt. Adamımsın lan. Maç bitir. Lan bitirsene şerefsiz hakem. Lan bitir. Ve penaltılar. Ve penaltılar.
Bir dakika, ben ayarlama yapacağım.
Ben de ayarlama yapacağım.
Tamam, benimki ayarlamış zaten.
Benimki de ayarlıyım zaten. Neye manyak. Ve gol.
Sen oradan bakıyorsun değil mi akıllı?
Hayır.
Evet.
Bak oğlum gol yedi.
Kesin kesin.
Hadi Junior. Amına.
Bakıyorsan var ya.
Yol bakmıyor be. Hadi. Koçumsun.
Evet.
Vallahi billahi bakmıyor. Bak dışarı attı. Bitti ki zaten. Evet arkadaşlar ilk de
Maçın yıldızı benden mi? Maçın yıldızı bende.
kim?
Bravo.
Olsun. Yani ben yendim sonuçta. Evet arkadaşlar ilk bölüm böyle oldu. Görüşmek üzere. Hemen ikinci bölümde çekeceğiz. Yani.